Yağmurlu güzel bir günden merhaba arkadaşlar. Bu odanın halini görüyorsunuz. Sizinle bugün resim stüdyosu düzenleyeceğiz. Öncelikle şöyle bir gezelim odayı. Ne var odada? Burada yapmış olduğum tuvaller var. Burada daha önce bahsettiğim gibi işte ben Trendyol'dan, Dolap'tan ve küçük bir atölyem vardı. Hani oradan resim malzemeleri satıyordum. Tütsü tütsülükler satıyordum. İşte ressam bereleri satıyordum. Büyükler için, yetişkinler için ve çocuklar için. Kendi yaptığım tasarımlar vardı. Mesela kuş, kuş yazıyor ama kuş şeklinde yazıyor. Bu şekilde tasarımlarımı %100 pamuklu tişörtlere bastırıp o şekilde satışını yapıyorum. Onların kutuları burada işte sipariş geldiği zaman kutulara koyup gönderdiğim için, paketleme yaptığım için onların ambalajları yer alıyor. Ayrıca kitaplar yer alıyor. Şurada kitap istifi şeklinde duran bir yığın var. Burada eski okuduğumuz kitaplar var. Ergenken okuduğumuz kitaplar. Onları ayıklama yapacağız, bağış yapacağız. Aynı zamanda ev detoksu da yapıyorum. Orada bir yazıcı görüyorsunuz. Beyaz bir yazıcı. Kartuşlu bir yazıcı olduğu için çok kullanışlı olmuyor. Onu da elden çıkartmayı düşünüyoruz. Ev detoksu ile beraber bugün de işte aynı zamanda eşimin bir bilgisayarı ile beraber iki parçayı çıkarmış olacağız. Bebeğimizin eşyalarını çıkartırız. Orada yine yapmış olduğum tablolar, tuvaller çerçeveli şekilde duruyor. Onlara bakacağız. Mobilyalar beyaz çünkü dediğim gibi atölyem küçüktü. Hani içerisinde ben de aydınlık olsun ve geniş dursun, ferah dursun diye beyaz boyamıştım badanayı. Sonra yarısına kadar piti kare çizmiştim. Siyah şeklinde. Yani siyah beyaz olmuştu. Mobilyaları da o yüzden beyaz almıştım. Bu masayı da bana eşim yaptırdı. Aynı şekilde bu sandalyeyi de el yapımı. Hani benim işte rahat edebileceğim, oturduğumuz zaman rahat edebileceğiniz şekilde ölçüsü alındı. Burada görmüş olduğunuz gibi büyük tuvaller var. Ya da işte yaptığım Atatürk tuvali tablosu gibi büyük tabloları nasıl çiziyorum derseniz muşamba var. Atölyede çocuklar masayı kirletmesin diye kestirdiğim işte naylon muşamba vardı. Onu seriyorum. Evimizde aynı şekilde eşim yanlışlıkla ateş değdirip yaktığı için o muşambamızı değiştirdik. Onu seriyorum. Onları atmadım, kullanıyorum.
Halımı hiç kaldırmadım bu zamana kadar. Ben genellikle temiz çalışıyorum ama hani ben temiz çalışamam derseniz isterseniz halıyı siz kaldırabilirsiniz çalışma odanızda ya da halı bulundurmayabilirsiniz. Tuvali duvara ya da masaya yaslıyorum. Duvara yaslarsam da aynı zamanda badana poşetleri var. Koltukların üzerine sermeniz, kapatmanız için ya da yere sermeniz için büyük, geniş oluyor onlar. Onlardan alıyorum. Onlardan seriyorum yere. Hani uzun süre kullanıyorum. Ayrıca hani orada akrilikler var yine. Zaten ilk bu raflardan başlamayı düşünüyorum temizliğe. Raf raf boşaltmayı düşünüyorum öncelikle çok karışık olmasın diye. Bu akrilikleri de böyle organizerler var aşağıda. Yine eşyalarımı doldurup koydum. O tip organizerlere içine koymayı düşünüyorum. Çünkü akrilik çok çalışmıyorum. Akrilikleri ancak işte şöyle bir teknik geliştirdim kendimde. Pouring medium ile karıştırıyorum. Dökme sanatı şeklinde seçtiğim, meç ettiğim, karıştırdığım, birleştirdiğim renkler tuval üzerine dökülerek bir desen oluşturuyorlar ve o desen bana neyi çağrıştırıyorsa o anda onun görselini çiziyorum. Örneğin bir yeşil kullandığım bir tuval vardı. Onu da işte pouring medium denedim. Bana sarmaşığı canlandırdığı için, andırdığı için üzerine sarmaşık görüntüsü resmettim. Çalışmalarımı bu şekilde tamamlıyorum, yapıyorum arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz, benim anlatmayı unuttuğum bir konu durumu olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yok yok, buradan seçip beğenebilirsin.
Söyledin diye dedim ben.
Gel biraz kurcalayalım burasını.
Ama sen yorulma, ben kurcalayayım, dur.
Tamam, çek o zaman, bak sen oradan istediğini al. Kim hangisini seçeceksin merak ettim.
Aa, çok güzel. Ay kanka bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar da küçük yaptıkların mı?
Hı hı.
Ay çok güzeller. Hani anlayıp da alan olması önemli olan.
Kısmet olursa dolaptan. Evet, tabii ki de Türkiye'de böyle bir şey çok mümkün olmuyor.
Bu?
O başka bir şey.
Ha, yapmadın değil mi?
Yok.
Şunlara bakacağım. Büyük istiyorum ama bunlar da çok güzel görünüyor.
Dolap uygulamasından satışa sunacağım. Çok yüksek fiyatlarda, fahiş fiyatlarda koymayacağım. Sadece işte hem aynı zamanda %10'unu hayvanlara bağış şeklinde de bir kampanya şeklinde bir durum oluşturacağım.
Şunu bir ayırayım bakayım, çok hoşuma gitti.
O şekilde satılan resimlerin %10'u işte mesela hayvana ya da Tarım Orman Bakanlığı'na işte ağaç dikmeye falan gidecek.
Kanka hepsi çok güzeller ve çok...
Evet ya, bunu alayım. Çok güzelmiş. Şey, oturma odası ne olabilir?
Evet.
Çok güzel.
Güle güle falan tozlanmış birazcık da dur sileyim de öyle vereyim.
Saçmalama be. Daha iyi tozlu toz.
Arkadaşım geldi gitti. Saat oldu 5. O yüzden başlayamadık. Şimdi başlıyoruz. Şöyle ilk rafımızı boşaltarak başlayalım. Bunlar kumaş boyalarımız. PBO'nunkiler çok kaliteli. Çok güzel pigmentleri var ve kumaşa sürdükten sonra, deseninizi çizdikten sonra, yıkamadan sonra çıkma akma falan yapmıyor. Bunlar da çizim objesi olarak kullandığım şarap kadehleri, küçük şarap şişeleri. Bunlar ipek boyalarım. İpek fularlara batik uygulaması yapıyorum. Onların da çekimini yaparım. Daha önce yaptıklarımdan da örnek koyabilirsem koyarım. Bunlar gece yanan boyalardan tablolar yapmıştım. Hayalet, hayalet boya olarak geçiyor. Profesyonel çalışmalarımda kullandığım bir diğer boya ise Liquitex ve Konem, Sonet.
Burada bir saç spreyi var. İşte füzyon, kara kalem ya da toz pastel, yağlı pastel gibi yapmış olduğum çalışmalar için. Eğer ki elinizde sabitleyiciniz yoksa, bende sabitleyici de var. Burada hemen gösteriyorum. Şöyle Art Deco'nun fiksatif sabitleyicisi var. Eğer elinizde bundan yoksa saç spreyi de kullanabilirsiniz. Bu yine Pouring Effect Medium olarak geçiyor. Bunlar yine boya gramajını çoğaltmanız için işinize yarayabiliyor ya da boyayı daha fazla hani açıyor, dediğim gibi pouring, akan dökme sanatı kullanmak istiyorsanız yine bu efektleri kullanabilirsiniz. Aynı şekilde hani Amsterdam'ın bu profesyonel, daha profesyonel boyalar için almış olduğum çoğaltıcısı aynı şekilde hani pastayla da karıştırıp da yapabilirsiniz. Hani Glaze Medium, Akrilik Medium. Bunların efektleri de çok güzel oluyor akrilik boya üzerinde. Hani akrilik boyayı sevmiyorum, yağlı boyayı seviyorum. Hani akrilik boya bana donuk geliyor diyorsanız bu malzemeleri de kullanabilirsiniz. Şimdilik onları da kaldırıyoruz. Burada eşime aldığım ama asla kullanmadığı Molotov'un grafiti efektleri için kalemleri diyeyim. Beyazı, bordosu, kırmızısı. Burada da yine kalın olarak bordosu ve pembesi, lila gibi bir rengin tonunu almışım. Burada da yine içerisine karıştırabilirim diye süngerli, hani akıtıcı bir jel koymak için, kendiniz bir karışım yapmak için, boya karışımı yapmak için, işte kalem şekline getirmek için kullandığınız bir boş kalem.
Burada da marker defteri var. Ama asla kullanmamış. Buraya Merve Ş ve Burak yazmış sadece. Bir de kalp yapmışız. Başka da hiçbir şekilde kullanmamışız. Sizinle bir gün grafikte de çalışırız hep birlikte. Burada yine eskiz defterlerim var. Güzel olan, elimde kalmış fazlaca küçükleri var. Bunun paketi daha hiç açılmamış. Şöyle daha ince olanları da var. Fabriano diye. Kalitesi güzel, kağıt kalitesi. Bunları da eskiz olarak kullanabiliriz. Denemeler yapabiliriz. Burada Trionlarımız bulunuyor. Yağlı pastelimiz var. Guaj pasteli. Böyle yine sulu boya, guaj boya, renkli parlak altılı setimiz var. Burada yine renkli olanlardan altılı setimiz var. Burada kuru kalem boyası var. İşte Faber-Castell'in yine kuru renkli kalemler. Burada da aynı şekilde 12'li Gold Faber markası var. Burada Maries akrilikler var, yine elimde kalmış. Burada akrilik malzemeler, sulu boya malzemeler, kuru boya malzemelerimiz var. Hatta bir hat sanatına merak salmıştım. Atölyemde bulunsun diye onun çalışma ilk setini de almıştım. O da gitmemiş, elimde duruyor, içinde kamışları da var böyle ince kalın.
Çizmek için mürekkepleri var. Kağıtlar var. Bunlarla denemeler yapabiliriz. Bir ara halk eğitimde başlamıştım. Yine vav harfiyle başlamıştı. Güzel çalışmalarım olmuştu. Bulursam onları da eklerim. Burada da yine işte burada sulu boyalar var. Elimde kalmış olanlar belki satabiliriz. Bunları satışa sunabiliriz. Burada da yine 12'li bir Olio Max yazıyor. Böyle bir pasteli, bunu kullanmışız. Bunu deneyelim Giotto markasının. Beyazı da var. Bunu kullanalım arkadaşlar. Size yağlı pasteli nasıl kullanacağız? Hep toz pasteli herkes daha çok kullanmak istiyor ama aslında yağlı pastelle de çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bugün bununla muhakkak çalışalım. Paletlerimizi, ahşap palet bulunuyor. Bunları üzerine streç sararak ben genelde şu düzleri kullanıyorum. Düz plastikleri kullanıyorum. Böyle çok palet eskittim. O paletleri ya da kuruyan fırçalarımı atmıyorum. Böyle kuruyan, üzerinde kuruyan boyalarla beraber kuruyan fırçalarımı böyle yapıştırıyorum. Dekoratif bir duvar süsü haline getiriyorum. Sizin de aklınızda bulunsun. Bunları da şuraya dizmeye başlayabiliriz belki. Bu da kullanat paletler, biliyorsunuzdur. Bunları çok seviyorum kullanmayı. Çünkü çok pratik oluyor gerçekten. Daha çoğunlukla bunları kullanıyorum. Yani sürekli streç sarmak vesaire, onlarla uğraşmak istemiyorsanız böyle kullanat paletler alabilirsiniz. Bazı resimlerde kendi kanımı kullandım. Bazen kanvas tuvalleri üzerinde kullandım. Bazen de kağıtlar üzerinde kullandım.
Böyle belli olmayan çalışmalarda kanımı döküp üzerine işte farklı materyallerle yine mürekkep alabilir. Ya da hani lavi tekniğinde nasıl hani su koyup üzerine mürekkep koyup onu dağıtıyorsak aynı şekilde hani kanıma da bir efekt verip daha sonra onu normal bir görsel haline getirebiliyorum. Onu da henüz tamamlamamışım. Bir ara sizinle yapmış olduğum resimleri inceleriz. Eski yapmış olduğum resimler var. Onları inceleriz. Burada boş kağıtlar var. Bunları aradan çıkartmam gerekiyor. Bu lavi tekniği. Mürekkebi dağıtarak suyun üzerinde dağılma efektini izleyerek oluşturuyorsunuz. Yaparak oluşturuyorsunuz. Çalışmalarım mevcut. Çalışmış olduğum görseller. Hoca iyi olanları işaretlemiş. Burada ve burada iyi bir çalışma yapmışız. Burada aynı şekilde şunun ve şunun iyi olduğunu düşünmüş. Burada bu harfimiz güzel olmuş. Burada kaf harfi. Kaf harfinde bir şey güzel olmamış galiba. Burada seçmiş kaf harfinde. Bunu bir sayfa çalışmış, ikinci sayfada seçmiş. Yollar beni sana. Bunun büyüğünü de yapmıştım. Bunu psikoloğuma hediye etmiştim. Onun görseli varsa onu da koyarım. Eskiz çalışmaları. Bunların hepsi sulu boya çalışması. Tabii bazıları yarım mesela aydınlık efektini vermemişim beyaz guaj boyayla. Bu da bir kedigillerden. Hem lise hem üniversitede grafik tasarım okuduğum için çalışmalarımda o keskinlik bariz belli oluyor, böyle logo gibi, logosal.
Tekirdağ'ımızın meşhur uçmak deresi. Paraşütü meşhurdur. Bu da aynı şekilde uçmak dere yolları tam bitmemiş. Şuraları eksik kısımları var. <clears throat> Bu da sahilde denizi çizdiğim, denizde feribotu vapuru çizdiğim bir görsel. Bunları dolap uygulamasından satışa sunmak istiyorum. Çok fahiş fiyatlar olmasını istemiyorum. Uygun fiyatla hem bir hayvana mama olarak gitsin hem de Tarım Orman Bakanlığı'na ağaç dikimi olarak bağışta bulunuruz. Bu da camdan dışarıya bakıyoruz. Bizim kendi balkon camımızdan dışarıda. Gece karanlığında işte ışıkların vermiş olduğu etki. Burası kesik olduğu için bu kısmını çok fazla yapmamışım ama şu kısmı da güzel duruyor aslında. Keşke burası tam olsaydı da buradan resim devam etseydi. Bunu bir kere daha yenileriz. Bir kere daha çizimini yaparız zaten. Burada küçük kraft kağıtlarımız var. Kenarları yanık bir şekilde. Üzerine hat sanatını yapıştırıp kenarına da tezhip sanatıyla süsleme yapıyoruz. Daha önce yaptığım birkaç çalışma var. Şems çalışması var ve bir elif yazısını süsledim. Yine burada bazı harflerimiz var ama henüz yapışmış değil.
Geçen günlerden bebeğimizin avluya çektim. Son aşamaya bu şekilde gelindi arkadaşlar. Şu anda raflar biraz düzenlendi. Kitaplar düzenlendi. Boyalar düzenlendi. Çocuk malzemeleri var orada. Onlar düzenlendi. Şimdi şu altı kaldı ve yerde işte ayıklayacağımız çizilmiş ve çizilmiş resimler ve çizilmemiş boş kağıtlar var. Onları ekleyeceğiz ve şurada bir defter yığını var. Onları düzenleyeceğiz. Sonra masa üzerini toplayacağız. Neredeyse bitecek. Büyük ihtimalle şu duvara bebeğimizin dolabını yaptıracağım için amacım aslında şu iki beyaz dolabı boşaltmak. Oraya da işte hani çocuğumun, bebeğimin o yarın bir gün oyuncaklarını koymak, yerleştirmek. O dolapları boşalttığımıza göre bence bir molayı, bir kahveyi hak ettik. Düzenlememizi bitirdik. Şimdi odamızın genel Görünümüne bakalım. Burada bir Karaca Kılavuz etnik çantamız var, dokuma. Tekirdağ'ımızın meşhur Karaca Kılavuz köyünden. Orada bez çantam ve yine tripodum asılı. Yine kapı arkasında bir tablom var. Şövalem. Doğada seyyar şövalye, kullandığım seyyar şövalye var. Bu şekilde kitaplar, boyalar düzenlendi. Alta doğru indiğimizde yine tuvalleri ve sağ tarafta paketleme malzemelerimi görüyoruz. Sol tarafa geçtiğimizde ise yine dolap üzerinde kalemlerim, fırçalarım, tortilyonlarım, spatulalarım bulunmakta. Burada bir yağdanlığımız var. Yani fırçaları oraya astığımız, yağlı boya yaparken fırçaları o tellerin arasına geçiriyoruz. Ve o şekilde bize yardımcı oluyor. Burada masa üzeri şövalyemiz var. Sandalyemiz masamızın üzeri bu şekilde düzenlendi. Orada yine lambamız var. Onu kullanmıyorum. Yine dolap uygulamasından satışa sunabiliriz. Çöp kutumuz, kağıdımız, üzüm kolonyamız ve yağlı boya yaparken kullanacağım peçeteler. Alt kısımda yine tablolarım bulunuyor ve çizecek objelerimi bir kutu içerisine topladım. Sol tarafta yine T cetvelimiz ve oraya sıkıştırmış olduğumuz tuvaller var.
Odamızın düzenlenmesi bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.